Arkadaşlar merhaba. Size bugün yongalı dut aşısı yapacağım. Arkadaşlar bir çeşit göz aşısı yani. Nasıl olduğunu gösterelim arkadaşlar. İlk önce göz aşısını için gözümüzü alalım. Yongalı şekilde, yani etiyle beraber alacağız. Şu şekilde alttan şöyle, üstten de arkadaşlar şu şekilde, evet, etli bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Sonra anacımız daha önce yaptığım bakın arkadaşlar yeşerdi. Şuraya aldık. Aynı şekilde şöyle bir kalın yine etli şöyle bir alttan yaralım arkadaşlar. Sonra ölçü yapalım.
Baba.
Ona göre nereden yaracağımızı karar verelim. Evet. Şu şekilde. Evet. Ayarladık arkadaşlar. Şu şekilde şuradan aşağıda güzelce gövdeyi etini alalım. Şu şekilde aldık. Aldık mı arkadaşlar? Sonra gözümüzü buraya yerleştirelim arkadaşlar. Kabuk kabuğa değecek şekilde arkadaşlar. Bu şekilde oturttuktan sonra gözümüzü saracağız arkadaşlar. Evet, güzelce oturdu. Sonra bantımızı çıkaralım. Bunu güzelce arkadaşlar saralım. İşlem çok basit. Tabii kabuk kabuğa şu şekilde gelsin. Tamam. Efendim babası. Baba ne yapıyor oğlum? Aşı yapıyor.
Bantı versene.
Evet. Şu şekilde alalım. Şimdi bu şekilde arkadaşlar gözü bantlamıyoruz. Göz harici etrafını güzelce saralım. Ve aşımızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ben şimdi sarıyorum. Güzelce. Evet. Bu şekilde. Hiçbir yer kalmasın. Hava almasın arkadaşlar. Ondan sonra Allah'ın izniyle tutuyor zaten. Ve bu şekilde tut aşısını yarma aşıda tutturamayan arkadaşlarımız bu şekilde yongalı göz aşısını tavsiye ederim. Evet, bu şekilde güzelce etrafını bantlamış olduk. Şimdi şu son bir yer var. Onu şu şekilde bantlayayım ben. Evet. Ve işlemimizi tamamlayalım.
Bu şekilde aşımızı tamamladık arkadaşlar. Yongalı göz aşısı. Daha önceki dediğim gibi şurada yaptığım aşı görüyorsunuz. Yeşil, evet, yavaş yavaş yeşermeye başladı. Arkadaşlar, yongalı dut aşısı bu şekilde bitmiş oldu. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.